Küstürülmüş bir işçinin patronuna, müdürlerine verebileceği en güzel mesaj nedir biliyor musunuz? Ama bu arada küstürülmüş işçi derken ne demek istiyorum onu açıklayayım, daha sonra devam edelim. Küstürülmüş işçi, eğer bir işçi çalışmış olduğu iş yerinde işine dört elle sarılıyorsa, işini kendi işi gibi yapıyorsa ve çalışmayı seviyorsa, bundan dolayı da başarılıysa, fakat bu arkadaşımızın başarıları patronu tarafından, müdürleri tarafından takdir edilmiyorsa, ödüllendirilmiyorsa bu demektir ki bu işçi küstürülmüş bir işçi. İşte bu arkadaşımızın patronuna, müdürlerine verebileceği en güzel mesaj şudur. Mesai saatine beş dakika bile erken gelmez. Mesai saatine tam zamanında gelir. Mesai saati bitiminde beş dakika bile kalmaz. Mesai saati biter bitmez çıkar ve gider. Yapması gereken işi sadece ve sadece zorunlu olarak yapması gerekenleri bir görev yapıyormuş gibi yapar. Daha fazlası için asla uğraşmaz. Bu şekilde davranarak patronda ve müdürlerine şu mesajı göndermiş olur. Bakın ben düzgün bir şekilde çalışıyorum ya, benim başarılarımı da siz takdir etmiyorsunuz ve ödüllendirmiyorsunuz ya. Bu şekilde bir davranışı hak ediyorsunuz. Ben de bu şekilde davranarak sizleri cezalandırıyorum. Ama bu arkadaşımızın bu arada bir konuya çok dikkat etmesi gerekiyor. Onları cezalandırayım derken kendisini de son derece mutsuz edebilir. Çünkü bu arkadaşımızın özü bu değil. Bu arkadaşımız çalışmayı seviyor. İşine dört elle sarılmış, kendi işi gibi çalışıyor. Sırf onları cezalandırmak için kendisi gibi değil de bir başkası gibi davranıyor. Yani kısacası patronunu ya da müdürlerini cezalandırayım derken bu arkadaşımız kendisini de son derece mutsuz edebilir. İşte buna dikkat etmesi gerekiyor.